Kalsın bari şurada ya.
Haydi bakalım.
Doğru dürüst bir tane moderatör.
Yüz karakter sınırı var.
Her yer kamera olacak.
Şu yakışıklılığa bir bakar mısın ya?
Bu videoda direkt şu şuradan başlayacağım. Sonra yavaş.
Baba baba gene başladı. gene başladı.
Yok, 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 bu sefer...
Gene başladı.
Tamam. bu, Bu taraf benim.
Gene başladı.
Maviler benim, kırmızılar sensin.
Eray sen burayı mı ağırlıyorsun? Tamam.
Chat'i kapatacağım.
Tamam o zaman chatleri şöyle yapalım. Chatleri bu, bu şekil aşağı alalım. Tamam. Eray burayı alıyor. Ben bunu yukarı sağ sol üstü aldım ben de.
Tamam.
Sol üstü ben aldım. Sağ altı Eray aldı.
Okey. Yukarı çıkarım ben.
Abi şey yapsanız ha. Bir köşeyi sen al, bir köşeyi full Husam alsın.
Öyle yapalım aynen. Husam bu
Eray Eray ya da on saniyede bir kamerayı değiştirsene.
on Ahmet şimdi mi dedin onu? <laughs> Yarra yedik Ahmet. Şimdi dedim bak. Ne oldu şey söyle. Lan dememişler.
Sakın dinleme, sakın dinleme. Ses görüntü canlı yayına gidiyor.
Eray bence şey yapsana.
Kaplumbağa deden. <laughs> Counter geliyor musun? Gene patlatmış. Abi senin ilk kez F P S skill'lerini göreceğiz. Bakalım sonun ne olacak. Ben geçen bu senin yayında oynadım ya Counter. Fena oynadım hem de, öyle böyle değil. Yanıcı al. Bekle. Birlikte oynayalım. Şu arabanın oraya atar mısın? Oo, sana. Helal sana M nokta Yakup'um.
Kendini niye öldürdün?
Hadi bakalım.
Ya bu se ya. Lan oğlum adam içeri.
Yine eski krala döndün ya.
Hayır tam şu köşe değil. Arkada adam öldü dur. Lan ses yapma.
Be.
Geri kaç, geri kaç. Lan!
Ya karaktersizsiniz oğlum böyle. Bak işte ne oldu? Veled'in tekisiniz.
Çok saldırgan ya bu se.
Yüzünden ya.
Mezarcı kızdı aga. Helal.
Görmeden.
Hadi bakayım.
Bombayı şuraya kur. Şuraya kur.
Hoşça kal deme vakti geldi fakat ben nasıl veda edeceğimi bilmiyorum. Çünkü bunun...
Ya burada eline el bombası alıyor ya. Ben çok üzüldüm bu şey burada ya. Bombayı kur diyorum, el bombası alıyor eline. Garibim.
Hoşça kal deme vakti geldi fakat ben nasıl veda edeceğimi bilmiyorum. Çünkü bunun olacağını hiç düşünmemiştim.
Ya.
Böyle hayal etmemiştim.
Tamam.
Kara göründü, kursağında insaf. Burada hiçbir korsan ölümle iflah olmaz.
Haydi bakalım, haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Tanışırız.
Biraz ses fazla kısıyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız Dudu Hanım?
İyiyim, sen nasılsın?
Ee, aynadan bir yüz beliriyor. Kız kardeşiniz mi?
Kız kardeşim.
on sekiz eksi mi?
Evet.
Bay bay.
Başladık. Çok katıdır bu adam bu konuda. Çok katı.
Kübra Hanım neden yayından çıkıyorsun? Ne dinlersiniz Kübra Hanım?
Her şeyi dinleyebiliyorum ya. Kulağıma
Semi, Sami Cenk. Çıkmaz bir sokakta. Sizi bir tık daha
Oğlum bu video hala komik şu an. Ben gülüyorum.
Yakından tanımak için profilinizi inceleyeceğim. Fitness var. Motor var. Motor mu kullanıyorsunuz?
Bak.
Araba da var. Araba ne var?
Chevrolet var ama ya. Aykut hoş geldin.
Ne?
Bende de araba var.
Sizde ne var?
Citroen Saxo. doksan sekiz. Kırmızı. Çekildi aracım.
Nereye çektiler?
Sakso nereye çekilirse.
Var.
Nasıl geldi bu espri ya? Nasıl geldi o an aklına?
O güzel espriydi usta. Vallahi güzeldi o.
Bas, basur olduğumu öğrendim.
Allah kahretmesin.
Yine güldüm.
Yapma, yapma. Yapma.
Şey yapabilir.
Oğlum abla benim mouse'a benziyor lan.
Siktir git.
Eray yüz yüze geleceğiz.
Baksanıza.
Kadınla yüz yüze geleceğiz. Ne diyorsun?
Aa!
Hangi mouse?
Böyle o yüz atları falan benziyor. Ben öyle bir şey yaptım ya.
Ben nasıl bu durumun altından nasıl kalkacağım ben?
Ben
Kelimeler ve bana çağrış.
Ben mi demişim onu?
Çağdış ça, ça, karıştırdıkları şeyler.
Ya,
Yüzük.
Yok.
Kahve.
İçmem.
Su.
yedi litre.
Damacana şov.
Gerçekten yayın gittiydi burada ya.
Lar.
Yarın.
Sarı. Kırmızı. Para.
Hedef.
Çapkınlık.
Hedef.
Vermek.
Olmazsa olmazım.
Erkek.
Hedef.
Aşk.
Damacana şov.
Spor.
Bu geçiş çok güzel olmuş. Ben çok beğendim burayı.
O zaman
Muhteşem.
Kanka biraz abartı yani. Tamam güzel olmuş da çok da hani şey.
İşte.
Biraz biraz abartı harbi.
Sizden çıkmayın. Peki sende sende top var mı?
Tek bildiğim kendimi.
Buradayım.
Top var mı top? Ha onu top olarak kullanıyorsun.
Evet.
O ne ya kanka?
Çorap ya. Çorap gariban işi.
Başka büyük top yok. Büyük top. Tut. Çevir, çevir, çevir.
Daha da.
Sanki veriyormuşsun gibi. Zaten şimdi sola ver. Sonra kaldırırken çevir.
Çok kalçam kemikli benim ya.
Hocam bir dakika.
Kalçan sana ait değil mi?
Ne demek ya?
Bitirelim.
Tamam hocam.
Topunu tut.
Elimde hocam.
Yok böyle.
Evet.
Topunu tut. Şimdi çevirelim. Bir, bitirelim.
Bunun çorap olduğunu kimse anlamamış ya.
Tamam bitirelim. Tamam açalım. Tamam bitirelim. Yeter. Çekiş yapıyoruz, çekiş yapıyoruz pozisyonda.
Ne yapıyoruz?
Sekiz.
Çekiş.
Sikiş mi?
Çekiş.
Ne, ne diyorsun lan? Yaş kaç?
Tamam. yirmi beş sizin?
yirmi dört.
Ne yapıyorsunuz? Ne zaman oldunuz?
Ne okudunuz da ilişki
<laughs> Ben buraya patlıyorum ya.
Yozgatlı mısın?
Uzaktan eğitim. Fotosentez.
Evet. Pandemiye denk geldi.
Oğlum bu sağ alttaki bir baksana da şey bir derdi varmış gibi ha bak. El hareketlerinden kendine bak şey yapıyor şu an. İfşa ediyor bak.
Uzaktan eğitim. Fotosentez.
Reis tedirgin.
Evet. Pandemiye denk geldi benim.
Bakın hanımefendi. iki bin dokuzdan beri ilişki koçu. Siz Hipokrat'a aykırı konuşuyorsunuz.
Güncel olarak.
Ne iş yapıyordunuz?
Ben ilişki danışmanıyım.
Bana bir danışmanlık sağlar mısınız ücretiniz
Peki tam olarak probleminiz nedir?
İlişkim yok.
Bu ne oğlum, herkes
Nasıl yaparız?
E, bunun tam olarak e, ilişkinizin olmaması neden problem olarak görüyorsunuz?
Belli değil mi? Neden yok? Bu ilişki neden yok hanımefendi?
En son ne zaman olarak görüyorsunuz?
Merhaba emmim, hayırlı günler. Selam aleyküm.
Aleyküm selam. Ne dayımın da oğlum.
Memleket ne dayı lan?
Benim memleket Kenya.
Kenya mı?
Lan dayı biz de Konya'dayız.
Ne? Konya mı?
Tarlada çalışırım emmim.
Lewis Hamilton seneye podyum görür mü?
O ne demek lan?
Ben şimdi buna ne yapayım?
Lewis Hamilton kim ya?
Bir yandan üzüldüm de.
TikTok'taki Lewis Hamilton değil mi?
Yok.
Çok
yok. Masum ya. Hangi takımda?
Kim?
Çok tatlı adam. Lewis Hamilton.
Ya ne bileyim hangi takımda? Ben Konyaspor'u tutuyorum.
Allah Allah.
Pancarı gösteren çapa, muhtarı gösteren kel kafa.
Ben seni Peaky Blinders'a benzettim.
Benziyor harbiden, benziyor arkadaşlar, benziyor benziyor.
Tamam, gecen iyi olsun.
Benziyor, benziyor.
Selam aleyküm. Görüşmek üzere.
Mal bu.
Hadi hayırlı geceler.
Gördün mü? Oğlum gör. Aa, saçlarınız ne kadar güzel.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Zoktay gibi aynı. Mavi siyah saçı var.
Saçla ne alakam var?
Mavi değil mi saçınız?
Mor lacivert. Morarttı mı
Arkadaşlar video çok stabil ilerliyor.
seni?
Ben bu hareketi yapıyorum o zaman.
Saldırganlık çıldırtıyor beni selam ya. Hocam selamlar.
Nasılsınız? Biz uzun zamandır antrenman yapmıyoruz.
Fıtık oldum hocam, fıtık oldum.
Ha, o zaman senin belini rahatlatacak bir hareket versek mi?
Bundle gerekiyor mu?
Top.
He? Yok, top olmasın hocam. Çorap giymedim bak.
Ayakta mı, oturarak mı, sırt üstü mü, göbek üstü? Geçme potansiyel var değil mi? Alanın var mı?
Ananın. Hocam ana bacı.
Alan, alan.
Allah'ım var hocam, elhamdülillah Müslümanım.
Alan.
Kalkarak hocam.
Yavaş, yavaş yap. Ne oldu?
Numara mı yapıyorsun?
Ağzında tatlı koy.
Ananı sikim.
İyi misin? Oturabilirsin.
Tamam hocam.
Doğru.
Tamam hocam.
Elle. Tamam. Şimdi oturarak sana verelim. Ama iyi misin?
İyiyim iyiyim hocam.
Ulan var ya.
Tamam hocam. Şöyle.
Beraber çekiyoruz. Beraber yukarı doğru çekelim. Bir, iki, bitirelim. Pozisyondan çıkış yapıyoruz.
Sekiz.
Çıkış.
Yaptım hocam. İzle şovu izle.
Arkadan yapabilir misin? Arkadan.
Hocam arkadan.
Birbirimizi görelim diye.
Ay, çorba çok seviyorum. Çok mahcup ediyor beni. Yalancı tavuk suyu çorbası yaptım bir tane.
Nasıl yalancı? Bulyonla mı yaptın?
Domuz eti.
Kandil bugün.
Dulavrat çorbası. Çok severim.
Dulavrat çorbası nasıl bir şey ya?
Domuz etli tavuk çorbasına takılmadınız.
Abi sağ alttaki lavuk her şey niye gülüyor?
Dulavrat
Adam ilk defa izliyor abi. Yargılamayın adamı da ya. Allah Allah.
Çorbasında bu kadar üstünde durmanız.
Ya domuz eti, içinde domuz eti var ama dulavratın içinde dulavrat olacak hali yok.
Adam ilk defa izliyor abi.
Analı kızlının içinde de ana kız mı?
Abartma sen ne abartma amına koyarım ha.
Bilmem. Ben bilmiyorum ya.
Sikerim kamerayı da şuraya alıyorum amına koyarım Husam'ın da şimdi sikerim ha. Al.
Uğraşsın dursun diye.
Uğraşsın dursun.
Estağfurullah hocam, nereden ne gelebilir?
Ne bileyim birden böyle <laughs> nah falan gelecekmiş gibi hissettim. Bak bak buraya bak deyip çekip çekip beni oraya.
Hocam ayıp ediyorum. İnsanlar çok garip farklı farklı hareketleri var hocam. Tourette sendromu. İnsanlar çok farklı hocam.
Yukarı bakıyorum.
Tourette sendromu var hocam, ayıp ediyorum.
Ben pilates antrenörüyüm. Aktif hala pilates antrenörü yapıyorum.
Hocam ben az önce bana bir tane pilates yaptırdılar.
Eskiden de
Ben de bel fıtığı olduğunu öğrendim geçen. Acımı, Acımı yaşar mısınız benimle birlikte hocam?
Kim yaptırdı? Müzik olsa daha iyi yaşarım da şu an boş pek yaşayamadım.
Tamam hocam, vereyim ben size müzik.
Yine maşallah seksen kilo taşak var. Beni sarsamaz.
Çok duygusal.
Ne yapıyorsun lan sen?
Hocam siz niye benim acıma eşlik etmiyorsunuz?
Oğlum.
Niye, ne alaka şaka oynuyorum diye bana bu...
Yok. Başka J olan.
Çocuk sizin mi?
Yok değil. Y'miş.
Bir daha gözükmesin, iyi olmaz.
Tamam.
Dikkat edin.
Duydun.
Kızma çocuğa da.
Ha kızmadım bir kere. Niye şu an algı yaratıyorsunuz?
Hayır hayır böyle yaptın ya. Dur bak senin yaptığın gibi yapacağım.
İlaç gibi radyo.
Ne oldu? Şimdi mi bastınız ona?
Ben olayı sizin için biraz yumuşattım.
Sizin tepkiniz biraz daha ağırdı.
Kafa yapın uyuşmuyorsa diyorum, sevgi bir yere kadar çünkü.
Tamam.
Mesela sizin ilişkinizin olmaması sebebi tam olarak kafa dengi bir kadın bulamamanızdan kaynaklı.
Yok, kafa dengi kadın buldum, terk etti.
Türlü anlaşamıyorsunuz bence.
Terk etti beni hanımefendi.
Atıyorlar bir de.
İlişki koçu hanımefendi.
Tamam, sizin kafanızı
Hiçbir şey bildiğin yok. Al sana hata. Sen hata mı gördün hayatında?
Bana mı diyor? Bana mı diyor?
Ceysu mu? E, Beysu mu? Erikli mi?
Şey su. Erikli hocam.
Tamam, ben de dumbbelllerimi getiriyorum.
Hep yapıyor.
Bunlar benim dumbbell.
Tamam hocam.
Oturuyoruz, kalkıyoruz. Nerin, ne, neyin üstünde oturuyoruz?
Ne hocam?
Neyin üstünde oturuyoruz?
Minecraft'ta elmas kazmak için hangi araç en uygundur?
Elmas kazmak için hangi araç en uygundur?
Bakalım.
Tahta kazma.
Tamam.
Taş kazma.
Tamam.
Demir kazma.
Tamam.
Altın kazma.
Demir kazma.
Helal olsun.
iki de iki. Bunu nasıl biliyor olabilir ya? En uzun nehri hangisidir? Amazon, Nil, hiç şaşmadı.
Evet.
Yangtze, Mississippi.
Evet. Tuna Nehri.
Sercan hatırlat.
Akmam diyor. Gel buyur misafir Bambaşka bir adam.
Olur, geliriz.
Camide kalıyorum ama. Cezalı P K'ya var mısın Osman abi?
Osman.
Ee, bende şu an kimse yok.
Bende var.
Ee,
Bende var. Ben sana göndereyim, cezalı P K yapalım.
Ne, ne olacak ceza?
Dış kıyafetimizi çıkaralım. Boydan.
Olur. Yani o, o...
Vurun gelsin, vurun gelsin. İddia çok büyük. İddia çok büyük, iddia çok büyük. Osman abi ortaya çok büyük bir iddia attı.
Evet.
Bilmiyoruz artık ne olacak. Osman abiden çıktı bütün fikir.
İstiyorsa ben şimdiden başlayayım.
Selamünaleyküm.
Sen Yozgat Radyan adam mısın?
Kırmızı var.
Evet. Tamam.
Ama yeşil ve siyah yok.
Ada ben ayrılmak istiyorum.
Kaç parçaya?
Ya ben sizi rüyamda gördüm bak. Allah belamı versin.
Ne gör ne nasıl gördün?
Eğer yalan söylüyorsam Allah canımı alsın.
Chat bir şey söyleyeceğim. Şuraya şey takıyorlar ya. Ne bu? <clears throat>
Piercing.
Piercing. Bunu direkt böyle içine böyle geçiriyorlar mı? Oraya da mı deliyorlar? Orada nasıl oluyor?
Vidalı o, vidalı sanırım.
Tam ne oluyor yani o?
Vida atıyor işte.
Yapışkan mı?
Yok.
Ne amına koyayım? Buradan koyup şuradan damağa mı tutturuyor? Nasıl yapıyor onu? Direkt iğneyle basıyorlar.
Yapıştırıyorlar mı? Ya düşer ki öyle. Yaptıracağım Hadi yaptıracağım amına koyayım.
Vida yok mu?
Ondan soruyorum. Ne olmuş?
Nasıl gördün?
Kötü görmedim, iyi gördüm, iyi gözüküyordun.
Onu anladım.
Allah Allah.
Giyinik miydim?
Evet.
İstediğim noktaya gelemedim.
Um, glow up diyelim, manifest yapalım.
Bir saniye.
Ben
Öleceksin.
Tırnaklarımı Arkadaşlar.
Yeni bir yüz, yeni bir kimlik. Geçmişin silinecek.
Ben bu adamı tanımıyorum şef.
Geldi kolici geldi. O zaman.
Tıkla bari ya.
Hazır mısınız?
iki yüz yirmi kişi tıkla, ben diyeceğim ona.
Alexander Yarak geliyor.
Cause I don't care if I lose my mind. I'm American.
Ne oluyor amına? Trip mi yemiş burada?
Benim sanatım mı sizin sanatınız mı?
Benim sanatım. O ne öyle?
Keşke ses, playback, keman senin olsaydı.
Ya sesin güzel değil abi.
Daha önce sana sesinin güzel olduğunu mu söylediler?
Vay,
Siz ne anlarsınız Eurovision bir.
Söyleyenler oldu.
Anlamıyorum müzikten anlamıyorum. Türkiye'de müzik kulağı bitmiş.
Hayır, hiç de kötü söylemedim.
E niye böyle yaptın?
on beş dakika boyunca zorbalanıyorum şu videoda ya. En çok zorbalandığım.
Bak ya.
Çok üstüme geliyor. Ben ne yapayım?
Oğlum ben bu arada geçen bir şey öğrendim. Gerçek mi o haber? Kanım dondu ya. O Blok üç ses kaydını Husam'a göndermiş zamanda. Ciro'yu kaldırma muhabbeti. Öyle bir olay dönüyor ya. Gerçek mi haber? Büyük kan dondu harbi, ben söyleyeyim. Okey abi. Husam eskiden şey satıyormuş. Kırtasiyeden kalem malem çalıp satıyormuş. Ben öyle bir şey de duydum. Husam bunları bir cevapla dostum.
Yazık bana.
Bak duyduklarımı söylüyorum, yanlış anlama.
Bu da cabası.
Hadi.
Sen çorap giymedin.
Kariyerim bitti.
İsminiz neydi bu arada?
Tuğçe.
Uyanış, yeniden doğuş, hesaplaşma, affetme.
İlaç gibi radyo.
İlaç gibi radyo.
Yani hiçbir zaman için bir araba sahibi olamayacaksınız.
Ama benim arabam var.
Ee, olmadı. Zaten olma imkanı da yoktu gibi görüyorum ben.
Kötü mü olmuş?
Sen aynısın.
Aynıyım hocam. Husamviyuviyu ben.
Senin motivasyonun yok.
Enerjim yok hocam.
Biraz kalk, sana antrenman verelim. Tamam. Sonra da kendini öne doğru, arkaya doğru ver.
Yapıyorum hocam şu an. Hocam siz göremezsiniz.
Hocam ne yapıyorsun amına koyayım?
Hocam bana denk geliyor hocam. Yapma hocam! Era, Eray'a teşekkür ederim çünkü korumuş bizi.
Ederiz.
Kamera yerleşim bizi korumuş.
He. Sen yarrağı yedin bekle. Diyorum dostum, bu savaş teklifi değil. İzlediğin zaman hiçbir zaman durmayacağım. <laughs> Geçen sana izin verdim. on dörtte. Şimdiden söyleyeyim.
Tamam.
Aynen. Derya abla yok videoda. Videonun eksiklerini söyleyeyim. Derya abla olması lazımdı abi. Doğru konuşuyor. Bu adam doğru.
Derya abla.
Derya abla nerede abi? Kendini al. Bak yine şimdi adım oraya videoda Husam.
Hep kadınlar vardı Derya ablayla aramız bozuk.
Ama yeni karakterler açılıyor ya.
Abi Derya abla ama öyle bir anda bırakılacak bir karakter değil ya.
Aramız bozuk.
Derya abla kadın değil mi amına?
Derya abla geri dönsün.
Evet.
Derya abla yok mu? Gelmiyor mu Derya abla yayınlara? Hadi buyur ya.
Üstü mü Derya abla?
Derya abla küsmüş oğlum. Adamın hakkını yedik. Tamam abi, yapacak bir şey yok o zaman. Küsmüş.
Küs abi, ne yapayım kadın.
Vallahi. Sıçarken izlemelik video demiş birisi.
Kadın P K atmıyoruz diye küstü ya.
Ya arkadaşlar bu. Bak orada açık.
Eray savaş ile oğlum ne oluyor lan?
Ne oluyor kardeşim ya? Siktir lan.
Savaş ilanını alıyorum.
Husam. Evet.
Değerlendiriyorum, kabul ediyorum. Çok düşünmedim fark ettiysen. Ne zaman ki izledim bu videoyu o zaman ardına izleyeceğim.
Husam.
Uğur.
Genç adamsın daha bak yapma.
oyun vaktini hazırla. Haftaya. Bu hafta oyun vakti. Bu hafta oyun vakti istiyoruz.
Husam bak genç adamsın, yapma bak.